Buranın ışığı çok güzel olduğu için burada merhaba demek istiyorum. Merhaba, ben KOCGAR Koda. Videoma hoş geldiniz. Bu bir kamp deneyim videosu. Görüşürüz. Şimdi çadırımızı açıyoruz.
Hadi açalım.
Buzdolabımız var. Sipariş etmemiştik. <laughs> Sus, bu aramızda.
Sus.
<laughs> Oha, dolaplarımız çok şirin. Aynamız kırılmış bu arada.
Oraya bence öyle girme, yere yatacağız biz, geç şuraya.
Gerçekten haklısın. Anneciğim.
Ayakkabılar burada çıkacak. Bunu katlamak için bir şey yok mu ya şöyle?
Şey sanırım. Onu sen düşün artık. Böyle bir buzdolabımız var. Çadırımızı gezdirmek istiyorum. Çalışıyor, soğuk. Umarım biz doğru şeydeyiz. Çünkü burada sayı yazmıyor değil mi Ponçik?
Yazmıyor sayı.
Böyle aynalarımız var ama aynamız yok. Aynalık var. Böyle şey var. Sizinki ne kadar?
Yere yatacağız. Şey dolap var. Bilmiyorum ki. Münevver şunu kıvırsana Münevver.
Kazıklı. Böyle
Ya ne kıvıracağım beni?
dolap var, <laughs> rafları var. Buraya asabilmek için ama ben askı getirmemiştim hiç. Üstte de bir şeyler koyabilirsin.
Allah aşkına can çekişini biri tutmuş.
Ben bunu çok sevdim. Yani aşırı sevdim. <laughs> Ve yatağımız.
Hasan da bir şey diyeceğim. Biz niye normal 250?
Hayır, tek gecesi 250.
Tek gecesi 250 pardon. Gider şey yaptık sana.
Yatağımız da bu şekilde.
Bunu biz yani bildiğimiz için Münevver.
Gözüm düştü. Gözlüğümü kaybettim. <laughs> Yatağa yattım ve gözlüğüm yok oldu. Allah Allah, nereye gitti ya gözlüğüm? Gözlüğümü kaybettim. Gelir gelmez. Kurbağa nasıl kurbağa? Sanki kurbağa gelir gibi.
Kurbağa ben severim. Pörtlek göz benim gibi.
Acaba ikinci kez oynamama izin... Hadi be.
Hadi lütfen, lütfen.
Hadi be.
Ama bu hep böyle yapıyor. Nonoş.
2 lira attım kardeşim. Gel benim param.
Lütfen.
Zekiler. Aa, 2 lirayla çalışıyormuş ama ben 1 lira atınca harekete geçti.
Çok şey oluyor.
Ben böyle uyumuşum. Bir de soğuk ya.
Hı.
Şöyle yapmışım. Sonra uyandım 5:55'te. Üstüme şunu örttüm. Bir de insan böyle uyurken denizin dalgası sanki sallanıyormuşsun hissi yarattı bende.
Onu hissettiysen ne mutlu sana. Ben sürekli
Sanki denizde dalgada ben böyleyim.
ablam kusmaya gitti.
<laughs>
Allah Allah.
Günaydın.
<laughs> İlk gün sabahta kusmadan bahsediyoruz.
Soğuktu çünkü sineklik bu şekildeydi. Açıktı. O yüzden bayağı üşümüşüz yani.
Ya diyorum ben bakıyorum.
Fark etmemiştik.
Kalktık ya bakıyorum ya diyorum bu güneş nerede? <laughs> Lan diyorum bu güneş ne zaman gelecek?
Hava kapalı mı? Ben dün yorgunluktan ve gece karanlıktan gösteremedim de deniz hemen burada. Yani çadırımız burası. Bu güzel çadır ve deniz hemen karşımızda. Yani çok güzel. Burada VIP çadırlar var. VIP çadırların bileklikleri kırmızı. Karavanlar var. Karavanlar da şurada. Hatta o gece o kadar güzel gözüküyordu ki böyle ışıklandırma yapmışlar. Ayrıyeten televizyonları da var. Onların bileklikleri beyaz. Böyle küçük çadırlar var. 4 kişilik ya da 5 kişilik olabiliyor. Onların bileklikleri de yeşil mesela. Bu şekilde düzenek kurmuşlar. Benim burnum dolmuş. Gözlerimin altlarına bakın. Genelde aile var. Dün mesela bir ateşin etrafında toplanmış herkes çok güzel bir şekilde hani oturuyorlar, sohbet ediyorlardı. Biz de burada eğlendik, müzik açtık, bir şeyler içtik. Böyle çok sesli, çok gürültülü bir yerde gerçekten huzurlu bir yer. Geceleyin bile insanlar sakin sakin eğleniyorlar. Benim ilk izlenimlerim bunlardı. Hoşuma gitti. Ve böyle de bir şey var. Bu da çok güzel. Bu VIP çadırların hepsinin önünde var yani böyle bir salıncak. Biz zaten bunu görünce zaten hoşumuza gitti. Sahilden de bu şekilde gözüküyor. Hemen kapıdan çıkınca burada deniz. Böyle koşup kumsalda <laughs> atlayabilirsiniz denize. Burada bisiklet yolu var, yürüyüş yolu var. İnsanlar yürüyüş yapıyor. Orada bir tekne.
Sıcak olması gerekiyor değil mi?
He?
Hani soğuk ya dışarısı. Denizin sıcak olması gerekiyor değil mi?
Sahilde yürüyen insanlar var. Böyle çok çok şey çekmek istemiyorum. Böyle az az şeyler paylaşmak istiyorum. Ama kamp yeri gerçekten çok güzel. Kaldığımız çadır da çok güzel. Etraf da çok güzel. Kumsal da bu şekilde kirli, kipkirli. Çadır kaç tane köşesi olduğunu merak ettim. Size de göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi köpeğe bakın, çok şirin ve asil bir beyaz. 7, 7'de kaldım değil mi? 8, 9.
Ama ilk başta başladı.
Dokuzgen bir çadırda kalıyoruz. Yani bu bilgiyi vermezsem bu vlogun hiçbir anlamı olamaz diye düşünüyorum. Bunlar aslında ağaçlardan düşen yapraklar ve tanecikleri çok güzel gözükmüyor mu? Bazen kuşlar yürüyordu mesela. Onların pıtı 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 şeyleri. Çadırımız böyle kızılderili çadır tarzında. Böyle bir lambamız var. Güzel olmuş yani. Renk bütünlüğü genelde güzel.
Videomu çekiyordu.
Ondan sonra kullanıyor bunu.
Sana ben yalnız böyle.
Dalgalar bekle.
Bence kesinlikle gidebilir.
Diyorum da biriniz miriniz ölürseniz boğulursanız.
Bak sırtımızda da taşıyabiliriz seni
Hayır işte ilerisi bak.
Müzik açalım.
omzumuzda.
İlerisi aniden derinleşmiyor.
Elin su. Amına.
Ama
Bak çocuk bu.
ha, et sırasını görüyor musunuz? İnsanlar bayağı güvenilir olduğu için Ege eti tercih ediyor bizde. Burada büfe var ve marketi var. Aynı zamanda kasabı var. Biz kasaptan aldık ya da bir şeye ihtiyacımız olduğunda marketten alışveriş yaptığımız da oldu. Bir tık daha pahalı diyebilirim. Kasabı normal ama market bir tık daha pahalı. Denizden çıkınca duş almıştım ama telefonum yoktu, şu an göstereceğim. Gayet iyi. Soğuk sular. Gayet güzel su. Burada böyle koltuklar var. Aynı zamanda banklar var. Canlı müzik gibi etkinlikler olabiliyor. İnsanlar kendileri düzenleyebiliyor. Yedik pideyi. Güzeldi, lezzetliydi. Fiyat olarak tabii adı olduğu için bir tık farklı. Şu çadırı çok sevdim. Yeşil olan ve bizim dokuzgen çadırlarımız sahile daha yakın. Burada karavan çadırlar var. Burada da küçük dostlarımız için ev yapmışlar. Bir şeylere genelde dikkat ediyorum. Hoşuma gidiyor. Mesela bu yazı tipi, yani renkleri, ahşap olması hoşuma gitti yani. Güzel bir tasarıma sahip. Burada barı da var aynı zamanda. Alkol de dışarıdan getirebilirsiniz. Kaynakları var. Buradan çadırlara elektrik gidiyor. Ama bunlar VIP çadırları olduğu için otomatik elektrik var. Ama kendi bu çadırlara elektrik çekmek isterseniz 150 lira veriyor musunuz? 150 lirayı geri alıyor musunuz? Herhangi bir sorun yaşamazsanız öyle bir sistem yapmışlar, değişik. Burada bir yangın tüpü. Her ihtimale karşı. Sıcak ve ağaçların dalları çok kuru.
Bu müzik eşliğinde burada paraşüt yapabilirsiniz mesela. Şimdi unutmadan size birkaç şey anlatmam gerekiyor. Humusumdan bir parça almam gerekiyor. Mukbang tatil yorumu. Tatil kesinlikle ve kesinlikle güzel. Ya bunda hiçbir problem yok. Bu sene kolu şey oldu. O sıra böyle alerjik bir reaksiyon gösterdi cildi. Biz gittik resepsiyona soruyoruz. Yani girişteki bizi görevliye. Siz, bende yok sizde neden var <laughs> demiş Buse'ye. Hayatımda duyduğum en saçma şey. Buse de aynı bu şekilde anlattı. Acile gittiler. Bir arkadaşımızı aradık. En yakın acil Söke'de. Yani Kuşadası merkeze gitmektense Söke'ye gitmemiz daha mantıklı geldi bize de. Son anda acile gitti. Kaşıntı için bir tane iğne yapmışlar. Yani sizin oraya koyacağınız görevlilerin oranın genel disiplinini aslında bize anlatıyor. Sorumluluktan kaçıyorlar. Yani bunu görüyoruz. Canlı müzik organize etmişsiniz. Birçok etkinlik yapmaya çalışıyorsunuz, geliştirmeye çalışıyorsunuz, birçok rezervasyon alıyorsunuz. Biz rezervasyonu aylar öncesinden yaptık ve siz dolabilme ihtimaline karşı bizi uyardınız, ne kadar kalabalık olduğunu. Oh, pardon. Buradan ne kadar çok talep edilen bir yer olduğunu görüyoruz. Ne kadar çok kazandığınızı da görüyoruz. Eksi yönleri söylemeyi unuttum. Gerçekten hiç aklıma gelmedi. Yani bunları muhakeme etmek aklıma gelmedi. Şu an söyleyeceğim, söylüyorum. Ben çok böyle oradan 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 alıp konuşuyor olabilirim ama bunun ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kampa giderken niye götürmemişiz biz bu humustan ya? Güzelmiş. Biz zaten hassas ciltleriz. Yani şöyle karantinadan çıkan kimsenin ben artık günümüz şartlarındaki en basit güneş ışınlarına karşı bile bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Çünkü çok kapalı ortamda kaldık. Çok evlere kapandık. Bunları eklemek istemiştim. İyisiyle kötüsüyle bir kamp deneyimiydi. Kapanış videosu, kapanış konuşması yaptığımı hatırlamıyorum. Sizi seviyorum. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ne kadar saçma bir şakaydı. Bye bye. Yemek yerken çok çirkin oluyorum ya. Burnuma baksanıza. Yemek yerken böyle oluyorum. Neyse. Kendime böyle şeyler söylemeyeceğim. Burası çok sıcak. Bir tane 500 abone olduğum videosu çekmek istiyorum havuzda. Adaya gittiğimde onu gerçekleştireceğim.
Bu arada ben daha önce humus denemedim. Hani bizim kültürümüzde olan bir şey değil zaten humus. Ama gittiğim restoranlarda veya kafelerde de sipariş etmedim. Ya da gittiğim yerlerde menüde de görmedim yani ben humus.